Levent abi bak, ablam yapmıştı bunu.
Hmm, çok güzelmiş.
Evet. Levent abi biliyor musun?
Neyi?
Arkadaşlarımı gördüm evde. Hepsini çok özlemişim.
Oyuncaklarından mı bahsediyorsun? E onları da getirseydin.
Hayır, arkadaşlarımı.
Arkadaşların demek. Peki odanda ne yapıyorlardı?
Saklanıyorlardı, barakadan kaçmışlardı.
Barakadan mı kaçmışlar?
Ayağımdan kaçtı. Sürü vermişlerdi bana.
Üzülme, sen yanlış bir şey yapmadın. Barakadan kaçmışlar demek. Onların iyi olmasını ister misin?
Evet.
Ömer, onlara yardım etmek istiyor musun? O halde bana en baştan kimden kaçtıklarını, ne olduğunu anlat. Ki onlara yardımcı olabilelim.
Doydunuz değil mi çocuklar?
Çok doyduk Meryem abla.
Afiyet olsun.
Ben demiştim Meryem abla bize yardım eder diye.
Bu sefer kesin yakalandık, kesin.
Tamam, tamam sakin olun, korkmayın. Korkmayın tamam. Eski yerinize saklanın. Hadi çabuk. Çabuk çabuk sessizce koş. Bir şey mi oldu?
Çocuklar içeride mi?
Çocuklar?
Ömer'in arkadaşları işte. Dilsiz, Çita, Çamur, Minik.
Şey siz e, yani onlar...
Yardım etmek için geldim.
Nereden öğrendiniz peki? Çok sağ olun ama ben halledebilirim. Gerçekten yorulmanıza gerek yok.
İyi de tek başına halledebileceğim bir mesele değil bu. Polise haber vermemiz lazım.
Lütfen ısrar etmeyin. Ben zaten halletmek üzereyim.
Şu an yaptığın inattan başka bir şey değil. Bu basit bir şey değil diyorum. E, Tekin gibi bir adam çocukların peşindeyken nasıl yardım edebilirsin onlara? Polisi aramamız gerek.
Lütfen polis deyip durmayın. Çocuklar zaten çok korkmuş.
Çocuklar bu kadar korkmuşken sen de bana karışma diyorsun, öyle mi? Üzgünüm ama seni dinleyemeyeceğim. Çocuklar neredesiniz? Sizinle bir konuşmak istiyorum. Neredeler?
Yoklar. Odadaydılar ama yoklar. Size polis demeyin diye bu yüzden demiştim işte. Of, kaçmışlar. Ne yapacağız? Ya başka birileri bulursa onları?
Kaçtılar mı?
Nereye kaçtılar?
Bilmiyorum ama izin verirseniz bulacağım.
Öyle tek başına olmaz. Ben de geliyorum.
Ne olur. Rica ediyorum lütfen siz bu işe karışmayın. Şimdi sizi yanımda görürlerse güvenmezler bana, gelmezler. Eğer bana yardım etmek istiyorsanız bu işin dışında kalın lütfen.
Peki. Madem öyle diyorsun, nasıl istersen. Ama ters giden bir şeyler olursa mutlaka bana haber ver. Elimden ne geliyorsa yaparım.
İnşallah gerek kalmaz.
Abla arkadaşlarıma bir şey olmasın.
Olmayacak ablacığım, hiç merak etme, tamam. Söz veriyorum sana, hiçbir şey olmayacak. Oh.
Hadi gel gidelim.
Minik! Değilsin! Çita! Minik! Of çocuklar neredesiniz?
Ne yaptın?
Yok, her yere baktım yok.
Ben de bulamadım. Tamam, şimdi sakin olalım. Sen şu tarafa bak, ben de böyle gideceğim, tamam mı? Tamam. Tamam.
Minik! Değilsin! Çamur!